Ya en çok sevdiğim slow mo uygulaması ya. Of. Drink Water çok güzel uygulama arkadaşlar, yani gerçekten tavsiye ediyorum bunu. Yani böyle görüyorsunuz, güzel. Yani arkadaşlar hemencik böyle girdiğiniz anda telefonunuzu App Store'sine hemen benim için Netflix geliyor çünkü Netflix'i çok seviyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Zahide Elizade. Bugün sizlerle birlikte e, şey O H DEDİRTEN UYGULAMALAR ikinci serisi çekiyorum. Hayatınızı değiştirecek uygulamalar. Bu arada bakça bu ikinci seri istek videoydu. Hazırsanız hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk uygulamam Slow Mo Video. Bununla e, videolarınızı falan düzenleyebiliyorsunuz. Slow yapıyorsunuz yani. Böyle hemen ve hızlandırabiliyorsunuz. Speed falan da oluyor yani, öyle anlayacağınız. Ee, yani arkadaşlar gerçekten çok güzel uygulama. Burada gördüğünüz gibi zaten aşağı kısımlarda da diğerleri var, farklıları, ama bu çok güzel uygulama. İkinci uygulamamız arkadaşlar Drink Water uygulaması. Water her neyse. Bakacağız, suyunuzu falan ölçüsünü falan hatırlatabiliyor. Yani ne zaman için falan öyle. Bununla planlayıcı yani. Burada da diğerleri var. Bu arada arkadaşlar bu bir ikinci, diğeri birinciydi zaten. Gördüğünüz gibi çok güzel bir uygulama. Şimdi e, üçüncü uygulamamıza hemen geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü uygulamamız Dance New, böyle bir uygulama. No, yani böyle bir uygulama. İşte bunda mesela gördüğünüz zaten TikTok'ta falan danslar falan oluyor ya. Onun gibi şey. Bununla e, dans falan teknikleri öğrenebiliyorsunuz. Yani böyle e, kendiniz için eğlenceli bir karantina için yani güzel bir bence yöntemdir. Bunu hemen indirip siz yapabiliyorsunuz. Çok güzel uygulama gerçekten. Yani müthiş. Şimdi dördüncü uygulamamız Netflix. En çok sevdiğim uygulamam Netflix'im, canım cicim uygulamam Netflix. Bununla biliyorsunuz zaten dizi falan izleyebiliyorsunuz. Ücretli galiba. Evet, ücretli yani galiba söylüyorum. Ücretli uygulama bu arada arkadaşlar bu. Görüyorsunuz aşırı güzel bir uygulama Netflix'im canım benim. Böyle yani ben bunu aşırı seviyorum. Hatta video indirip sonra yeniden bakabiliyorsunuz. Özelliğini aşırı seviyorum. Yani mesela sonra yani en benim favori uygulamam Netflix uygulaması. Ee, arkadaşlar ben gerçekten Netflix'i çok seviyorum. Yani benim her tarafıma Netflix çıkıyor. Ve yani belki bir video çekebilirim Netflix'e. Yani isterseniz eğer, yani onun için şeyler. Yani söyleyemedim. Yani Netflix dizileri çekeceğim. Arkadaşlar ben App Store'uma girdiğim zaman benim önüme Netflix çıkıyor yani. Arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı, istek video yazmayı, beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar.